Sevgili motosiklet severler, Beykoz Enduro Kulübü'nün kanalı Adventure İstanbul'dan merhabalar. Bugün yolcu konusunu konuşacağız. Birçoğumuz motosiklete başladığımızda yolcu almaya korkarız. İlk defa yolcu aldığımızda gerçekten tedirgin oluruz. Bazen çok tecrübeli olsak dahi ilk defa motosiklete yolcu olanlar tedirgin olurlar. Öyleyse hem ilk defa motosiklete yolcu olacak olanlar için hem de ilk defa motosiklete yolcu alacak olanlar için yolcu motosiklete nasıl oturur, nasıl seyahat ederin videosunu çekelim istedik. Bu arada ısrarla yolcu diyorum, artçı değil. Artçı başka bir şeydir. Artçı motosiklet ekibi ve konvoy içerisindeki arkadaki kişi için kastedilir. Motosikletteki arkada oturan kişi de bir yolcudur. Evet. Önce sevgili Sayın Yakışıklı Yıldıray'la birlikteyiz.
Merhaba.
Efendim ve kendi motoru da yakışıklı. Önce şunla başlayacağız. Ben Yıldıray'ın yolcusu olacağım. Ve birincisi şu, ilk defa biniyor olabilirim. İlk defa biniyor olabilirim.
Tamam.
Dolayısıyla beni bilgilendirme görevi, soğukkanla bilgilendirme görevi motosikletin sürücüsüne ait. Beni dikkatle dinle, çok keyif alacaksın.
Öyle.
Bitti.
Beni dikkatli dinle, çok keyif alacaksın.
<laughs> Evet.
<laughs> Neye başlıyoruz tabii o da önemli.
Evet, şimdi
Şimdi iki ayağı açtıktan sonra ve ben iki ayağımı da yere koyduktan sonra binecek olan yolcuya ne demeliyim?
şu sana sarılacağım. Yolcu bir sürü şey ön yargıyla gelir genelde eğer hiç binmemişse. Sana sarılacak mıyım? Sen ne tarafa yatarsan o tarafa yatacak mıyım diye sorular sorar.
Vay.
Resetliyoruz. Diyoruz ki ne diyoruz? Şimdi anlatacağım. Şimdi anlatacağım. Çok rahat, çok keyifli olacak. Ne dediğim, ne diyorsam o talimatları uygula diyebiliriz. Evet. Öncelikle ben çok korktuğum için yolcuyum ya. Seni de düşürebilirim motosikletinle birlikte. Bir tedbir almalıyız. Ne yapabiliriz? Ben binerken ne yapabilirim? Ne yapabilirsin?
İki ayağımı da yere koyayım mesela böyle sabitleyeyim.
Yan ayaktan destek alabilir miyiz?
Alırız tabii, neden almayalım?
Evet. Çünkü öyleyse evet.
Açayım mı yan ayağımı?
Yan ayağı
Peki.
açarsak ve hafifçe, çok fazla üzerine yük bindirmeden hafifçe ondan destek alabiliriz.
Tamam.
Çünkü binerken çok yavaşça binemeyebilir. Peki ne diyoruz sürücüye? Ben hazır olduğumda sana haber vereceğim diyoruz. O zaman bin.
Tamam.
Çünkü ben sana haber vermeden ne yapabilirim? Pat diye evet, o tarafa ya da bu tarafa yıkabilirim.
Hop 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 al. Bek, değil mi?
Onun için ben haber verince bin diye yolcuyu uyarmak lazım.
Tamam.
Peki.
Ben hazırım mesela.
Tamam, hazırım.
O zaman binebilirim.
Bitti. Eğer varsayalım ki seyahat devam edecek, biz bir gün boyunca gezeceğiz. Her indiğinde ve bindiğinde bana haber ver diye beni uyarmalısın.
Ha vay.
Çünkü senden habersiz inebilirim durduğunda. Ve sen bir yerde durdun büfede, ne yapabilirim? Senden pat diye inebilirim, seni devirebilirim. Senden habersiz binebilirim. Onun için her indiğinde ve bindiğinde omuzuma dokunarak bana haber ver. İniyorum veya biniyorum diye. Bu iletişim çok önemli. Peki ne yapacağım? Birçok motosiklete ilk defa binen yolcu ayağını atarak biner. Bu ciddi bir sorundur yüksek seleler için. Çok basit ve kolay, hepimizin bildiği bir yöntem vardır. Soldan motosiklet at kültüründeki gibidir. Sol yolcu ayaklığını açarım. Hazır mısın? Evet. Sol yolcu ayaklığını açarım.
Freni sıkıyorum.
Evet.
İki ayağımı da yere koydum. Ayaklıktan da destek alıyorum. Hazır mıyım sence?
Peki, evet. Peki iki ayağını koyamayabilir misin?
Tamam. Evet tabii. Boyum yetmeyebilirdi.
Yetmeyebilir. Öyle bir arazide olabilir.
Ben 1.80'im yetiyorum.
Evet, olabilir.
Ha şeye göre de evet araziye göre de çok değişebilir.
Araziye göre uymayabilir. Evet.
Doğru. Ayaklıktan destek aldık o zaman.
Tamam, destek aldım. Biniyorum soldan. Hop, bindim ve oturdum. Evet. Arkamda bir çanta olduğunu varsayıyorum. Çanta olduğunu varsayıyorum.
Ona yaslanabilirsin.
Ve ona hafifçe yaslanıyorum ama belimin yükünü alacak kadar. Çok fazla böyle ağırlığımı vermiyorum. Çünkü asıl olan şey nedir? Motosikletin, kolumu bir motosiklet gibi düşünün. Motosikletin terazide olmasıdır. Yani ağırlığın ortada, önde ya da arkada değil, ortada olmasıdır. Dolayısıyla yolcunun arkaya böylece yayılmasını efendim engellemek lazım.
O hafif bir sert frende zaten kendine gelir diye tahmin ediyorum.
Evet. Bir başka şey, yolcu bazen çok korktuğu için böyle sarılır izninle. Evet. <laughs> Sarılır. Bu da çok ciddi bir sorundur. Bir başka şey, yolcu omuzunu tutar sürücünün.
Abi kontrolü kaybeder.
Bu da ciddi bir... Evet. Doğrusu nedir? Doğrusu şudur. Sol el veya sağ el sürücünün karnında, sağ el tutamakta. Buradan bakalım, evet. Bir el yan tutamakta, bir el de sürücünün vücudunda onu rahatsız etmeyecek şekilde. Neden? Ani bir gaz açarsa biz sürücünün vücuduna asılarak bunu ona hissettirelim. Ani bir fren olursa da onun üstüne çıkmamak için şuradan destek alalım. Peki İnerken ne yapmalıyım? İnerkene gelmeden önce sürüş anında ne yapmalıyım?
Sürüş anında ne yapmalıyız?
Evet, birçok yolcu daha önceden kulaktan duyma bilgilerle şöyle der. Hangi tarafa yatarsa sen de o tarafa yat. Peki sürücü bastı kontrayı, yattı abi. Hangi tarafa viraja gidiyoruz?
Sola yatıyorum.
Sola mı? Aa, bu sola yatıyor diye. Çünkü sürücü ne yapmıştır? Hem kendi motosikletin ağırlığını, hem kendi ağırlığını, hem benim ağırlığımı hissederek ona göre motosiklete kontra vermiştir. Ben sürücü yatıyormuş diye ben de yatarsam biraz daha, evet, bu sefer virajı ölçemeyebiliriz.
Oo, devirir.
Dolayısıyla yolcunun yapması gereken şey sadece vücudunun ağırlığını kuyruk sokumuna bırakarak kendini bırakmak ve kasmamak. Sürücünün sağ ya da sol omuzunun kenarından yola bakmak. Eğer sağa veya sola bakacaksa, bir şey seyredecekse belindeki ağırlık merkezini bozmadan bakmak. Şu veya şu hareketler vücut motosikletin çizgisini bozacaktır. Bir başka şey, eğer çok tedirginse, yolcu çok tedirginse tutamakları aşırı sert sıkacaktır. Ve yattığında da sıkacaktır. Ve bunu tamamen sürüşte hissedeceğiz. Motosiklet sürücünün kontrolünden ufak tefek de olsa, hatta ciddi bile olsa çıkabilir. Onun için yolcunun da ellerini çok gevşek olarak tutamaklarda tutması gerekir. Sadece psikolojik destek olsun diye. Gerekmedikçe sıkmaması gerekir. Neyi sıkabilir? Gayet iyi olur. Yolcunun dizleri tıpkı sürücünün depoyu sıktığı gibi sürücünün karnını sıkarsa bu motosikletin stabilitesini, yere basışını oldukça olumlu etkiler. Var mı abi başka unuttuğumuz bir ayrıntı?
İniş.
İneceğiz. Durdun. Haber verdiğimde, hazır olduğumda inersin diye beni uyar abi. Evet. Ben haber vereceğim, hazır olduğumda inebilirsin. Ne yapıyorum?
Marketten bir su almak lazım.
Almak lazım, ineceğiz. İniyorum.
Durdum.
Evet, iniyorum dedim.
Uyardım.
Evet, iletişim gerçekleşti. Elimi koydum.
Tabii ben sağlam bastım ayağımı.
Ön sağlam bastı. Yan ayak açık mı yine? Açtık mı?
Evet, açık tabii, açtım.
Açtık.
Freni de tutuyorum bir tarafta.
Bu fren bastım.
Ayağımı da sağlam bastım.
Evet. Elimi omuzuna tuttum ve şurada bir çanta varsa çantaya tutundum. Önce ayağa kalktım ve sonra indim. Bu bazen şu askı süresi de çok fazla. Mümkün olduğu kadar hem yumuşak hem hızlı geçmek gerekir. Hem yumuşak hem hızlı. Biniyorum, hazır mısın Yıldıray?
Hazırım diye.
Hop. Evet.
Bazen askıda kalırsak binerken, izninle iniyorum. Hop.
Tamam.
Yani şunu yapabiliriz. Böyle basarsak hem ayaklığa zarar veririz, hem o ayaklığa zarar veririz, hem de sürücüyü hepimiz hep birlikte devrilebiliriz.
Devirebiliriz.
Evet. Olabildiğince bu binişi yumuşakça yapmak lazım. Unuttuğumuz bir ayrıntı var mı?
İşte var ya, o yumuşakça derken aslında çek tutup kendini çekme hikayesi var ya.
Hı hı.
Yani ondan olduğunca uzak durmak lazım. Evet, tabii ki güç alacak bir şeye ihtiyaç var. Omuza ya da çantaya tutunulabilir, mantıklı. Ama bacaktan gücü alarak hop askıya binmek gerekiyor.
Evet. Evet, çok, çok önemli bir ayrıntı. Evet.
Yani kendini asılıp çekmek değil, bacaktan itmek.
Asıl evet. Bacaktan, evet doğru. Asıl bastığımız sol ayaktan güç ve kuvvet almak.
Evet, aynen.
Yani kendimi yukarı atarken, evet çok doğru, çok önemli bir ayrıntı. Şuradan bacak kaslarından hop ve dizden kuvvet alarak yukarıya doğru sıçramak en doğru hareket.
Aynen. Çok teşekkür ederiz.
Kapatalım mı?
Bence kapatalım. Güzel bir bilgilendirici video oldu.
Herkese keyifli sürüşler.
Görüşmek üzere.